Rot Türk'le telefon şakası başlıyor. Alo iyi günler Aysun. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabi Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Hayır yani ee, daha bir geçiyorsunuz sanırım İstanbul için bir servis yapıyoruz. İstanbul şey yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim kapatma. Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Arkadaşlar bu üç buçuk milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. Sen İstanbul'da de sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. <laughs> şey Alo iyi günler Ayşe buyurun. Kolay gelsin. Sağolasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet sen evet, bütün o dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür edeceğim ya. Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbimi kıracağım ya. bir daha Arkada... manyak mısın oğlum ya? Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir sen. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamı sen aramadın ya. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradın olacak dün de aradın. Benim harbiden canımı sıkıyorsun oraya gelsem o, damacana var ya senin yani adamı hasretme geri zekalı mısın sen ya. Ne, olsan, ne, ne, ne bağırıyorsun ya kardeşim ne bağırıyorsun su istiyorum Ne bağırıyorsun mı? insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya İnsanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu İyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Geri zeka Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin Ka gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis sucu. hadi lan manyak edin. <laughs> İyi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası Sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Ne? Benim ciğerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, bak. yanıyorum. Gene bize. <laughs> Manyak mısın sen? Yok içim yanıyor. Yok bana bak, sen hiç burayı aramaktan. Yok içim yanıyor, içim... Geber oğlum ya, geber, geber. İçim... Ne oldu, sen bu Bir saniye, patronum iste, bir saniye. Ver patronu ver. Kimsin sen burada? iki günden beri arıyorsun. Patronum kurban olayım, içim yanıyor, su gönder bana. Patron, bana ya. Yanıyorum, cehennemde yanıyorum. Yanıyorum, <laughs> ya. Ateşim <laughs> var, ateşim var, söndürün ateşimi. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun Susadım çeşmeye varmaz olaydım Ooo oh, Allah senin belanı versin toprak yüzü gelme öküz Susadım çeşmeye Tumarmaz tumar olaydım Kardeşim sen insan mısın ya Elinden bir tas su İçmez olaydım Kardeşim bana bak <laughs> Sen su içince mi sarhoş oldun? Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içmesen lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. bağırma. Ulan yerim lan senin gibi sucuğu. Kapat telefonu. Kovdum. Kovdum geri ulan seni işte. Kov, kov, kovdum ulan seni. Pis suçu. Ben geri zekalı sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>